Hı hı.
Tamam açın. Arkadaşlar yeni bir video yükleniyor. Tamamlıyoruz. Şimdi de
Şarkının adını ben koydum.
hmm, bu koydu, evet. Şimdi de bakıyoruz.
Bakalım uzun sürecek mi biraz?
Got a little bit of gasoline.
Şuraya da
Şarkıyı keşke de yazsaydım. <laughs>
neyse. Ee, ara bir taraftan küfür geldi.
İsmi bile Rana diye. Ama
Ee, bu video yüklenmez. <laughs>
Arkadaşlar bakın. Ben bir saattir açmaya çalışıyorum. Kapanıyor bak.
İnşallah orada ettiğim küfür gözükmemiştir. Neyse.
Gözükmüştür inşallah. Amin. Rana.
Hı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben Tuana bu arada söyleyemediğiniz. Bir şey söyleyeceğim. Mal küfür mü? Gerçekten. Kafam o kadar karışık.
Güzel resimler. Burası sergi, haberiniz olsun.
Bir anda küfür etmeyerek küfür etmiyordum bir anda.
Arkadaşlar bu elbiseyi ben yaptım. Güzel mi?
Resmen küfürlerle dalga ediyordum. Dalga geçiyordum küfürlerle.
İsteyen şuradan alsın arkadaşlar. Koydum ben oraya. Tamam. Kaydet. Yükleniyor. Bu yükleniyor. Kapat. Arkadaşlar oldu bitti. Ben şu an bunu ben bunu YouTube'a yükleyip geliyorum.